Finans ve piyasa analisti İslam Memiş, altında yaşanan yükselişle ilgili uyarılarda bulundu. Perşembe günü açıklanacak faiz kararı ve Amerika Birleşik Devletleri verilerine dikkat çeken Memiş, haftayı ikiye ayırıyoruz. Perşembeden önce ve perşembeden sonra dedi. Perşembe günü açıklanacak verilerin döviz kurlarındaki volatiliteyi artırabileceğini söyleyen Memiş, dış politikada ise Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in Orta Doğu açıklamaları devam edecek. Jeopolitik gerilimle piyasayı manipüle etmeye devam edebilirler diye konuştu. Altınla ilgili piyasanın teknik düzenlemeye ihtiyacı olduğunu belirten Memiş, bu bir hafta sonra da olabilir, bir ay sonra da. Ama mutlaka bir geri çekilme yaşanacak. Elinde altın bulunanların panik yapmaması, soğukkanlı davranması gerekiyor dedi. Son dönemde altın fiyatlarında yaşanan sert iniş çıkışlar, yatırımcıların ilgi odağı olduğu kadar borç ve alacak ilişkisi bulunan vatandaşların da gündeminde. Türk Borçlar Kanunu'na göre altın alacaklarında 10 yıllık zaman aşımı süresi geçerli. Bu sürede hak sahibi alacağını talep etmezse dava açma hakkını kaybediyor. 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun TBK ilgili hükümlerine göre özel bir düzenleme bulunmadığı takdirde altın dahil tüm alacak türleri 10 yıllık zaman aşımı kapsamına giriyor. Bu sürenin başlangıcı borcun verildiği tarihten itibaren başlıyor. Süre dolduğunda ise alacaklılar yasal yollardan haklarını talep edemiyor. Sabahın haberine göre uzmanlar vatandaşları zaman aşımı riski konusunda uyarırken altın alacağı nedeniyle açılan davaların Türkiye'de 4 temel nedene dayandığını belirtiyor. Evlilik sırasında takılan takıların iade edilmemesi, borç olarak verilen altınların geri ödenmemesi, kuyumculuk veya ticari ilişkilerde teslim edilmeyen altınlar, aile bireyleri arasında ödünç alınan altınların iade edilmemesi. Altın alacağına ilişkin davalar, miktarına göre asliye hukuk veya sulh hukuk mahkemelerinde açılıyor. Eğer alacak evli çiftler arasında doğmuşsa, dosyalar aile mahkemeleri tarafından değerlendiriliyor. Yargıtay'ın emsal kararlarına göre ise, düğün videoları altın alacak davalarında en güçlü deliller arasında kabul ediliyor. Düğün kayıtları, takıların kim tarafından takıldığını ve hangi tarafın mülkiyetinde olduğunu ortaya koyarak mahkeme kararlarında belirleyici rol oynayabiliyor. Hukukçular, altın borcu ve alacağı bulunan vatandaşlara hak kaybına uğramamak için sürelere dikkat etmeleri ve gerekirse zaman aşımı dolmadan hukuki yollara başvurmaları yönünde uyarıda bulunuyor. Cuma günü ons fiyatındaki düşüşe paralel değer kaybeden altının gramı, günü %1,6 azalışla 5729 liradan tamamladı. Yeni güne düşüşle başlayan gram altın 5714 lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın 10.220 liradan, Cumhuriyet altını 40.713 liradan satılıyor. Güne düşüşle başlayan altının ons fiyatı önceki kapanışın %0,4 altında 4233 dolarda seyrediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki ticari gerilimin azalabileceğine ilişkin iyimserliklerle altın fiyatlarında düşüş eğilimi görülüyor. İktisatçı Mahfi Eğilmez belirsizliğin olduğu yerde altın hep prim yapar ifadelerini kullanmış ve Trump'ın politikalarına karşı Çin aslında sakin davranıyor. Çin'in elinde de nadir toprak elementleri var.
Ben de bunları vermiyorum diyebilir. Bunu yapmıyorlar. O da sertleştirse altını tutamayız, demişti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altına gram üzerinden değer tespiti yapılmaz veya takip edilmez. Ons üzerinden takip edilir. Artık gram altını fiyatını takip etmeyi bırakmak lazım ifadelerini kullanmış ve şunları kaydetmişti. Vatandaşlarımız şuna dikkat etmesi lazım. Bu rüzgar mutlaka tersine dönecek. Çünkü bir soygun ve manipülasyon piyasasından bahsediyoruz. Büyük resetleme çok yakın. Her zaman uyarıyoruz, altın borç almayın. Risklidir ama bazen de dinletemiyoruz. Altın fiyatları son dönemde üst üste rekor tazelemeye devam ediyor. Bu durum altın yatırımcılarını mutlu ederken, altın alacakları ve altın borcu olanları ise tedirgin ediyor. Altın yatırımcılarını ise her çıkışın bir inişi var korkusu sardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise her kesim için uyarılarda bulundu ve tarih vererek altın yatırımcılarına tavsiyelerde bulundu. Özellikle son birkaç aylık süreçte altın fiyatlarındaki yükseliş devam ediyor. Neredeyse her gün rekor tazeleyen altın için yatırımcılar güzel karlar ederken, altın alacaklar ve altın borcu olanlar ise kara kara düşünüyor. Altın yatırımcıları ise bu yükselişin önümüzdeki süreçte düşüşü olacak mı diye düşünmekten kendini alıkoyamıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tarafından hem altın yatırımcıları, hem altın alacaklar ve hem de altın borcu olanlar için son derece kritik bir uyarı geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tarih vererek önemli tavsiyelerde bulundu. İslam Memiş, dolar bağımsız hareket ediliyor. 8 haftadır agresif yükseliş var. Gram ve ons altın teknik olarak düzeltme yapmalı. Bu düzeltme bir hafta, 2 hafta ya da bir ay sonra gelebilir. Ancak 2026'da gram altın 7000-7500 Türk Lirası, ons altında 5000 dolar seviyelerini görebilir. Teknik olarak düzeltmeye muhtaç bir piyasa ile karşı karşıyayız diyerek yatırımcılara temkinli yaklaşmayı tavsiye ediyor dedi. İslam Memiş, altın almak isteyen yatırımcı için bugünlerde iyi bir zaman mı? Bence değil. Çünkü teknik bir düzeltme yapmadan bu yükseliş trendi devam ediyor ifadelerini kullandı. İslam Memiş, altın fiyatları 9 haftadır soluksuz bir şekilde teknik düzeltme yapmadan yükselişine devam ediyor. Ons altın tarafında 4200 dolar seviyesinin üzerine ataklar gözlemliyoruz. Yine gram altın serbest piyasalarda 5800 lira seviyesinin üzerinde diye konuştu. İslam Memiş, altın fiyatları mutlaka bir yerde durulacak, yataya bağlayacak veya kar satışları gelecektir. Fiyatlar artık öngörülemeyen bir şekilde ilerlediği için bir manipülasyon piyasası oluştu. Hem kripto para piyasasında hem küresel borsalarda hem de altına gümüş gibi değerli metallerde artık öngörülemeyen bir süreç var karşımızda. Dedi. İslam Memiş, yatırımcıların bugünlerde özellikle kendini koruması lazım. Elinde altın bulunduran yatırımcı, eğer nakit ihtiyacı yoksa 2026 yılını beklemeli. Çünkü 2026 yılında yükseliş yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. Altın almak isteyen yatırımcılar için iyi bir zaman mı? Bence değil. Çünkü teknik bir düzeltme yapmadan bu yükseliş trendi devam ediyor. Mutlaka önümüzdeki haftalarda veya aylarda tersine bir dönüş olacaktır.
İfadelerini kullandı. İslam Memiş, yatırımcıların biraz daha sabırlı olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle altın tarafında orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Bu bir aylık süreç içerisinde geriye dönüş beklentimiz var. O düşüşlerin de düğün yapacaklar. Altın almak için fırsat kollayanlar veya yeni eline para geçmiş olanlar için bir fırsat niteliğinde olacağını düşünüyorum. Yatırımcılar bence alım yapmamışsa böyle ekranı izlesin ve sessizce kenarda beklemeye devam etsin, diye konuştu. Küresel piyasalar bu hafta hem jeopolitik gelişmeler hem de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmesi beklenen ekonomik veriler nedeniyle yoğun ve belirsiz bir takvime hazırlanıyor. ALB Yatırım Başekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, altın ve gümüşte geçen haftanın son işlem gününde görülen satışların, yatırımcılar açısından yeni bir düzeltme sürecinin sinyali olabileceğini söyledi. Eryılmaz, geçen haftanın son işlem gününde hem altın hem gümüşte sabah saatlerinde rekorlar görüldü. Ancak Trump'ın Çin'e yönelik tarifeleri sürdürülebilir bulmadığı yönündeki açıklamaları ve ABD-Çin ilişkilerinde yumuşama beklentisi güvenli liman talebini zayıflattı. Bu da altın ve gümüşte kar satışlarını beraberinde getirdi dedi. Altında olası geri çekilmelerin sınırlı kalacağını ifade eden Eryılmaz, çok güçlü bir fiziki talep var. Bu nedenle altında her geri çekilme alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Ancak gümüş için aynı durum geçerli değil. Daha zayıf likidite ve sınırlı arz nedeniyle gümüşte sert düzeltmeler görebiliriz ifadelerini kullandı. Altında %1'lik bir düşüş bile gümüşte %3 ila %4 arasında bir değer kaybına yol açabilir diyen Eryılmaz, gümüş yatırımcılarının bu hafta çok daha dikkatli olması gerektiğini vurguladı.